Let's go. Obsessive.
Yoğun kıvam ve lezzetiyle benzersiz bir white chocolate mocha deneyimi. O zaman Obsesso.
Bazen kendini ödüllendirmek istersin. Mutlu kırmızı bir dünyaya açılarak. Mutluluk, lezzet ve Tadelle. Onun adı Mutlu Kırmızı. Onun adı Tadelle. Çikolataya doymak istediğimde.
Emotion'la mis gibi kok, zararı yok.
Türkiye'nin en çok satan kadın aerosol deodorantı Emotion, gözenekleri tıkamadan ter kokusunu önler.
Emotion'la hep mis gibi kok, zararı yok.
Milli Piyango'dan yeni oyun, hızlı onla havalara uçun. Şans elinde, sen belirle. beş dakikada bir coş çekilişle. beş dakikada değişir bütün işler. Geldik bayiye hızlı on dedik. Sayıları seçtik, çekilişe girdik. Tak sonuçlandı, heyecana geldik. İkramiyelere kavuşan bizdik. beş dakikada değişir bütün işler.
Şans oyunları tarihinde bir ilk. beş dakikada bir yapılan çekilişle onlarca farklı ikramiye şansı sadece Milli Piyango bayilerinde.
beş dakikada değişir bütün işler.
Buz gibi eşsiz kahve deneyimiyle Nescafe Express modunu aç. Kim tutar seni?
Kim tutar seni gel. Express içelim.
Bambi'den yatak alan herkese Elarin doğal uyku paketi hediye. Bir adet çift kişilik yorgan, bir adet sıvı geçirmez fitted alez, iki adet yastık ve iki adet yastık aleziyle toplam altı parça set Bambi'den hediye.
Bambim var benim.
İş görüşmesindeyim. Çık çık.
Her şey yolunda mı?
İnisiyatif almak gibi. E, takım oyunu. dört dört iki.
Hayatın dengesi kaçtığında Fuze Tea yanında.
Voleybol tüm dünyada altı kişiyle oynanır. Bizde milyonlarla.
Mesela, uçarız mesela, dünyayı yerinden oynatıyoruz. Fırtınalar esiyor. Ay yıldıza göklerde dalgalanıyor.
Konu milli takımsa biz böyle seviyoruz. Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımlar ana sponsoru Vodafone.
Aşkım trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Merhaba Selin Hanım. Bugün ne alırsınız? Her zamankinden mi?
Ay yok. Bıktım eskilerden.
O zaman eskiye veda. Ergül Mobilya'nın değişim kampanyası başladı. Şimdi eski mobilyalarınızı getirin, yepyeni Ergül Mobilyaları inanılmaz indirimlerle alın.
Yeni neslin tercihi işte Ergül Mobilya.
Gecelik yedi bin beş yüz altmış T L.
Fena değil.
Gecelik dört bin iki yüz T L.
Nasıl?
Nereye bakacağını bildiğinde kolay.
Trivago yüzlerce siteden otel fiyatlarını karşılaştırır, yüzde elliye kadar tasarruf etmenizi sağlar. Otel mi? Trivago.
Kim içmiş olabilir bu sütü? Kim içti bu sütü?
Buz içmiştir.
Ya da bu kızı.
Ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Yeni Colgate Total Aktif Koruma Sistemi ile tanışın. Colgate Total, plağı gidererek birçok önlenebilir problemin ana nedeniyle mücadelede on beş kat daha etkili olacak şekilde tasarlanmıştır. Sadece üç haftada kullanıcıların yüzde yüzü daha bakımlı bir ağza kavuştu. Yeni Colgate Total Aktif Koruma, problemleri başlamadan durdurmaya yardımcı olur.
Golf dondurmadan Golf Maraş'ın. Doğuştan Maraşlı. Yüzde seksen bir sütlü, salebi, lezzeti ve kıvamıyla üstün lezzet ödüllü Golf Maraş'ımı yalnızca bilen bilir. Kaliteyi tadanlar anlar. Golf Maraş'ım.
Ali unutulmaz bir doğum günü hediyesi.
Antalya beş yıldızlı otel.
Çok iyi fikir. Aquapark.
İşte tatil budur.
Gözlüğüm nerede ya? Hah?
Atasın gözünde, gözlük tar, gözler üstünde, yine bu Atasın gözünde, gözler üstünde. Atasın gözünde, gözlük tar, gözler üstünde. Atasın gözünde, gözler üstünde.
Haydi gel, haydi
Buz gibi eşsiz kahve deneyimiyle Nescafe Express modunu aç. Kim tutar seni?
Kim tutar seni gel. Express içelim.
Golf dondurmanın kalite ve lezzetini bilen bilir. Bizim dondurmamız sonuçta. O da yediden yetmişe bizi bilir. Kalitesini de en iyi tadan bilir.
Tasarımın yeni rengi, yeni trendi. Yeni Hera serisi Enza Home'da.
En çok sen, Enza Home.
Bu yaz nasıl geçecek?
Pınar İçecek'le bu yaz serin geçecek.
Birlikte tek ses, tek yürek olduk. Dünyada ve Avrupa'da ses getirdik. Şimdi lezzetin sesini duymak için McDonald's'ta buluşuyoruz. Karşınızda McCrispy. Çıtır çıtır yüzde yüz tavuk göğüs eti, nefis limones sos ve yumuşacık ekmeğiyle McCrispy. Bu lezzet çok ses getirir.
Bir, iki, üç. Dünya bir yana, biz yan yana.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle on beş dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Bir
Bambi'den yatak alan herkese Elarin doğal uyku paketi hediye. Bir adet çift kişilik yorgan, bir adet sıvı geçirmez fitted alez, iki adet yastık ve iki adet yastık aleziyle toplam altı parça set Bambi'den hediye.
Bambim var benim.
Bak sana gittim. Hadi bağısına yiyeceğim mi? Kırmızı olanları çok seviyorum. Böyle zıplıyor boing boing. Hmm. Portakalları bir yiyor. Ağzım su su oluyor.
Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Haribo Altın Ayıcık ve Şamalos paketleri büyüdü. Şimdi yüzde yirmi beş daha fazla. Sınırlı sayıda, sakın kaçırma.
Bol bol meyve ve kaynağından gelen zengin minerallerle yenilik dolu bir içecek. Avoya Blend.
Avoya.
Have you ever felt any wind free?
Rüzgarsız serinlik sunan yapay zeka destekli Samsung Windfree klimalar şimdi altı yıl garanti fırsatıyla.
Sırada Müşfik Bey'in yeni saksı önerisi var.
O zaman tatil mi? Çok iyi geldi.
Denize girelim diyenler.
Tatil için fırsat arayanlar. E T S'de fırsatlar bitmez.
Merhaba Selin Hanım. Bugün ne alırsınız? Her zamankinden mi?
Ay yok. Bıktım eskilerden.
O zaman eskiye veda. Ergül Mobilya'nın değişim kampanyası başladı. Şimdi eski mobilyalarınızı getirin, yepyeni Ergül Mobilyaları inanılmaz indirimlerle alın. Yeni neslin tercihi işte Ergül Mobilya.
Böyle bir latte hem de evde. Kahve ve sütün mükemmel birleşimi. Sütaş Latte. Böyle bir latte. Hem de evde.
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Aqua Trio ile silin, sıvıları çekin, süpürün. Yeni nesil ıslak kuru temizleme teknolojimiz Power Cyclone Aqua ile temizliği Philips'e bırakın. Siz keyfinize bakın.
İçeceksen cool içeceksin.
Herkese mükemmel uyumlanan devrim niteliğinde bir teknoloji. Yataş'tan yeni Adaptres yatak. Vücut ısınızı algılayarak omurganızla uyumlanır ve gömülme hissini en aza indirir. Adaptres yatakla kusursuz konfor Yataş'ta. Yataş.
Bir şeyi çok sevdiysek, sevdiklerimizle paylaştığımızı Golf Royal Gourmet iyi bilir. Lezzeti ana vatanından getirir. Golf dondurma kalitesini de en iyi tadan bilir.
Emotion'la mis gibi kok, zararı yok.
Türkiye'nin en çok satan kadın aerosol deodorantı Emotion, gözenekleri tıkamadan ter kokusunu önler.
Emotion'la hep mis gibi kok, zararı yok.
Bazen kendini ödüllendirmek istersin. Mutlu kırmızı bir dünyaya açılarak. Mutluluk, lezzet ve Tadelle. Onun adı Mutlu Kırmızı. Onun adı Tadelle. Çikolataya doymak istediğimde.
Seni görünce benim hep güler yüzüm ol. İnanma bebeğim ona buna sen takıl
Oh, very delicious.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.